Hani merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Parti Jelly'nin bir de Parti'nin şeyini deneyeceğiz.
Ee,
Yiyeceklerini deneyeceğiz.
arkadaşlar bu
Barbekülü arkadaşlar. Bu arada yeni saatini de göstereyim şöyle. Evet arkadaşlar, biz videodan önce e, denettirdik bunları birilerine.
renkleri renklerini çevirdim.
E, şeylisi varmış, takolusu varmış, maçalısı varmış. Bizde de barbekülüsü var zaten.
Ben de bunu deneyeyim.
Şimdi arkadaşlar şeyi deneyelim.
Jelibon.
Ayıcıklısını deneyelim. Portakallı. Bu çok acı olur be. Cips çok acı olur mutlaka.
Güzel. Ondan.
Bence önce yediği hak ediyorum ama çünkü şeye biraz kötü olmuş. Haribolar biraz daha iyi.
Ben de ondan. Tamam.
Niye arkadaşlar?
Şimdi cipsi deniyor.
Şimdi partiye geçelim. Bu arada bu çok acı.
Bakalım. Yok.
Ama takolusu daha acı.
Daha güzel. Bu acısız.
Allah. Hmm, Doritos'tan daha güzel.
Hmm.
Biraz acılamamış. Ama iyi.
Hı.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Cips ondan bu da.
Bence de. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Hmm.
Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
<clears throat> <laughs>